Hocam kayıp bir mal, para vesaire bulduğumuzda ne yapmalıyız? Yiyecek bir şey bulursak da hüküm aynı mıdır?
E, durum değişir. E, bulmuş olduğu mal eğer bozulacak mallardan değil ise ve miktar olarak on dirhemden de aşağı ise, ki on dirhem e, yani bir dirhem takriben üç gram gümüş yapar. on dirhem de otuz gram bir gümüş yapar. Bu kadar bedel veya bundan aşağı ise bir hafta kadar bekletilmesi. Ama eğer bundan daha fazla bir bedel ise bir sene bekletilmesi, o bölgede ilan edilmesi, sahibi çıktığı zaman sahibine verilmesi gerekir. Sahibi çıkmaması durumunda ise fakire verilir. Fakir onu kendisi kullanır, bir fakire verilerek. Ama yine sahibi çıkacak olursa kişi cebinden onu ödemesi gerekir. Ama bozulacak bir mal ise, ki yiyecek malları gibi bu konumda bir şey ise bekletilmesi zarar olacağından dolayı o derhal fakir fukaraya verilir. Ama dediğimiz gibi sahibi çıkacak olursa ilandan sonra o kişi velev ki fakire verse bile onu cebinden ödemesi gerekir.